Herkese tekrar merhaba. Fenerbahçe ile sözleşmesi sezon sonunda bitecek Osayi Samuel adım adım Galatasaray'a yaklaşıyor. Sarı Kırmızılılar başarılı oyuncu için girişimlerini devam ettirirken sürpriz bir isim de gündeme geldi. Transfer çalışmalarını sürdüren Galatasaray'da flaş gelişmeler yaşanıyor. Sarı Kırmızılılar hem Ocak ayı için hem de sezon sonu için planlamalarını sürdürüyor. Bu doğrultuda Cimbom'un transfer gündemine dair çarpıcı bir iddia da gecikmedi. Alınan habere göre Galatasaray, ezeli rakibi Fenerbahçe'den bir oyuncuyu daha takıma katmayı hedefliyor. Geçen yaz transfer döneminde sarı lacivertli ekipten Batshuayi'yi renklerine bağlayan Galatasaray yönetimi, Fenerbahçe'nin sağ beki Osayi Samuel için bir kez daha devreye girdiğini açıkladı. otuz Haziran'da Sarı Kanarya ile sözleşmesi sona erecek olan Nijeryalı savunmacının Galatasaray'a transferi için kiralık olarak forma giyen vatandaşı Osimhen için de kolları sıvadığı açıklandı. Galatasaray'a verdiği skor katkısıyla dikkat çeken Osimhen'in Nijerya milli takımından olan arkadaşı Osayi Samuel'i ikna etmeye çalıştığı bilgisi geldi. Sizin Galatasaray'a Osayi Samuel'in gelmesi konusundaki düşünceleriniz neler? Yoruma yazmayı sakın unutmayın. Hoşça kalın.